Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Basın hürdür, sansür edilemez. Mecliste görüşmeleri başlayan ve basın meslek örgütlerinin sansür yasası olarak tanımladığı yeni basın kanunu teklifine karşı on iki meslek örgütü adına oluşturulan Medya Dayanışma Grubu temsilcileri meclise temaslarına başladılar. A K P ve M H P tarafından hazırlanan basına sansür yasa teklifi önce basın meslek örgütlerine, iletişim ve hukuk fakültelerine gönderilmeli ve görüş alındıktan sonra meclise sevk edilmeliydi. Basın Konseyi'nden Hilmi Bengi, Çağdaş Gazeteciler Derneği Başkan Yardımcısı Şeyma Paşa Yiğit, Ekonomi Muhabirleri Derneği Başkanı Turgay Türker, Gazeteciler Cemiyeti Genel Sekreteri Kenan Şener, İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Dilek Gappi, Parlamento Muhabirleri Derneği Başkanı Kemal Aktaş, Türkiye Gazeteciler Sendikası Başkanı Gökhan Durmuş, ifade özgürlüğünü engelleyebilecek dezenformasyon yasa teklifine karşı basın meslek örgütlerinin görüşlerini meclise taşıdılar. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, İYİ Parti Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu, Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı Hüseyin Yayman'la görüştüler. Meslek örgütü temsilcilerimizin meclis komisyon toplantısına katılma talebi kabul edildi, resmi davet aldılar. Tali komisyon olarak yasa teklifini ele alan Dijital Mecralar Komisyonu'nun on dört buçuk saat süren toplantısında meslektaşlarımız hazır bulunarak katkı verdiler. Komisyonda söz hakkı tanınan meslektaşlarımız, gazetecilerin hak ve özgürlükleriyle, sorunlarını ve yeni yasadan beklentileriyle eleştirilerini dile getirdiler. Meslek örgütü temsilcilerinin komisyon konuşmalarında özetle şu önerilerde bulundular. Dezenformasyon gerekçesiyle yasaya eklenen yirmi dokuzuncu maddenin geri çekilmesi, bu konunun tüm taraflarca yapılacak hazırlık çalışmalarıyla yeniden ele alınması, hapis cezasının kaldırılması, basın ve ifade özgürlüğü savunucularıyla gazetecilerin temsilcilerinin de görev alacağı bir çalışma döneminin ardından yeni bir düzenleme yapılması, basın kartları ile ilgili düzenlemelerin yeniden yazılması, basın kartlarının verilmesinde meslek örgütlerinin belirleyici olması, kart iptali yetkisinin basın ilan kurumundan alınması, komisyon oluşumunun yenilenmesi, serbest freelance gazetecilerin de basın kartı alabilmesi, haber sitesi vasfını yitiren internet sitesi çalışanlarının basın kartlarının iptal edilmemesi, kartın kişisel hak olduğunun belirtilmesi, internet haber sitelerindeki kopyala yapıştır haberciliğinin sona ermesi ve kaliteli haberciliğin güçlendirilmesi amacıyla gazetecilerin üretimlerinin ve fikir ve sanat eserleri için uygulanan yasal düzenlemeye alınması, İnternette haber üreten meslektaşlarımızın telif haklarının güvence altına alınması, Dijital ortamla ilgili düzenlemelerin haberlere erişim engellerini ortadan kaldıracak biçimde yapılması, internette ifade özgürlüğü savunucusu meslek örgütlerinin sürece katılmasının sağlanması, gazetecilerin özlük hakları ile ilgili iyileştirici düzenlemelerin yasaya eklenmesi, yıpranma payı konusunda kayıpların giderilmesinin sağlanması, sendikal örgütlenme önündeki engellerin kaldırılması. Meslektaşlarımızın gönderdikleri açıklama özetle şöyle. Temaslar ve komisyon görüşmeleri sırasında iktidar ve muhalefet milletvekilleriyle yapılan görüşmelerde de yukarıda özeti sunulan önerilerin madde madde ve geniş biçimde yazılmış metni dağıtılmış, bu konular hakkında gelen sorular yanıtlanmış ve bilgi verilmiştir. Yasa teklifi metninde eleştirilerimizin yoğunlaştığı maddelerin bazılarında yeniden düzenleme yapılacağı iktidar milletvekilleri ve teklif sahibi milletvekilleri tarafından sözlü olarak ifade edilmiş, tutanaklara geçmiştir. Bunlar arasında en çok tartışmaya neden olan dezenformasyon gerekçesiyle hapis cezası düzenlemesini de içeren yirmi dokuzuncu madde de vardır. Teklif sahibi milletvekilleri maddenin gazetecilere hapis ya da kaynağını açıklama zorunluluğu gibi sonuçlar doğurmayacağını sözlü olarak ifade etseler de metinde bu ifadelerin yer almamasını yasa yapımı açısından bir boşluk olarak ifade etmişlerdir. Maddenin yeniden yazılacağı ve eleştirilerin dikkate alınacağı teklif sahibi milletvekilleri tarafından da dile getirilmiştir. Öncelikli beklentimiz olan yasa teklifinin geri çekilmesidir. Bu sağlanmasa da mesleğimizle ilgili maddelerde olumlu düzenlemelerin metne işlenmesi sağlanabilir. Sadece gazetecilerin değil, tüm toplumumuzun ifade özgürlüğünün önünde en büyük engellerden birini oluşturacak yirmi dokuzuncu madde için beklentilerimizi karşılayan yeni bir karar alınabilmesi için meclis nezdindeki temaslarımız sürecektir. Tüm demokratik kamuoyunun, gazetecilerin, internet medyası çalışanlarının, ifade özgürlüğü savunucularının Adalet Komisyonu çalışmalarını yakından takip etmesi, meslek örgütleriyle sıkı temasta olması ve önerileriyle sürece katılması büyük önem taşımaktadır. Değerli okurlarım, yasaklara karşı olan A K P ve Recep Tayyip Erdoğan, gazetecilere de vatandaşlara da hapis cezası getiren yeni yasaklar peşindedir. Seçimlere bir yıl kala gider ayak basına sansür getirilmesine şiddetle karşı çıkarak on iki meslek kuruluşuna ve altı meslektaşıma çalışmaları ve duyarlılıkları için şükranlarımı sunarım. Unutulmasın ki anayasanın yirmi sekizinci maddesi şöyledir: Basın hürdür, sansür edilemez.